Türkiye-Katar İşbirliği'nde gerçekleştirilen fuardayız. Yanımızda Kuzu Grup Yönetim Kurulu Başkanı Özen Bey var. Özen Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun, sizleri sormalı.
Valla sağ olun, biz fuardayız. Hep birlikte katılımı gerçekleştirdik. İlk defa yapılıyor fuar. Fakat siz Katar'ı daha eski keşfedenlerdensiniz. İlk projenizi işte Sea Pearl Ataköy'ü birlikte yaptınız.
Evet, doğrudur. Aşağı yukarı bir 4-5 senedir biz sürekli Katar'a gidip geliyoruz. Sea Pearl projemizi de Katar hükümetinin şirketiyle beraber şu anda İstanbul'da geliştiriyoruz.
Evet.
Yapımına devam ediyoruz.
Yapımı devam ediyor. Peki bu tabii fuardayız. Biz bu Katar dediğimiz zaman sadece Katar değil, Körfez ülkeleri. Ne yapmamız gerekiyor ki bizden konut alsınlar? Çünkü İngiltere'den başka yerlerden de konut alıyorlar. Londra'dan, Paris'ten Özen Bey.
Biliyorsunuz ben bundan aşağı yukarı 3-4 sene önce de bir söylem geliştirdim Dubai'de. İstanbul Londra'dan güzel, Türkiye İngiltere'den güzel. Ve Körfez ülkelerinin şu anda baktığınız zaman Türkiye Körfez ülkelerinin Avrupa'ya dönen bir yüzü.
Evet.
Bunu iyi anlatmamız lazım.
Yani kendimizi tanıtım.
Tanıtım için ve Müslümanız her şeyden önce.
Evet, evet.
Yani bir Avrupa'da görmedikleri ilgiyi, alakayı biz ülkemizde hem gösteriyoruz hem daha da ilerisine götürüp ilerletmemiz lazım bu tür şeyleri.
Peki bununla ilgili sizin firma olarak bir ofisiniz, buralarda tanıtım aktivasyonlarınız oluyor mu Özen Bey?
Ofisimiz yok. Burada görüştüğümüz acenteler var. Onların vasıtasıyla beraber satışlarımızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Peki tabii fuar bugün çok yeni başladı. Beklentiniz nedir bu fuardan?
Beklentimiz ilk önce şu anda ülkemizi güzelliklerini anlatmak ve bölgemizin, İstanbul'umuzun arkasından da projemizin niteliklerini, yaşanılabilirliklerini anlatmaktır.
Peki bu referandumda evet çıktı biliyorsunuz. Bu ilk Katar'la da biz hani hem diplomatik hem siyasi çok iyi işbirliğimiz var. Hem Sayın Cumhurbaşkanı düzeyinde olsun hem de alt kademelerde olsun.
Hem Sayın Cumhurbaşkanımızla hem Katar evimiz El Tani ailesiyle beraber kardeş vari ilişkilerimiz yürütülüyor.
Evet, çok farklı. Evet. Hı hı.
Ve evet, referandumdan da biliyorsunuz evet çıkmasıyla beraber Türkiye'nin önünün daha da açık olduğuna inanıyoruz.
Evet çıktı.
Buna Körfez ülkeleri de inanıyor. Çünkü Cumhurbaşkanımıza olan sevgileri çok farklı bir boyutta ve Cumhurbaşkanımıza çok güveniyorlar.
Evet, evet.
Onun için biz işlerin çok iyi olacağına inanıyoruz.
Tabii sizin burada dostlarınız var, arkadaşlar, iş yaptığınız firmalar var. Onlar nasıl bakıyorlar bizim ülkemize? Biraz ondan bahseder misiniz? Yani çünkü sürekli gelip gidiyorsun. Sadece Katar için söylemiyorum onu. Körfez ülkeleri, diğer işbirliği içinde olduğunuz ülkeler için de geçerli.
Ya genel anlamda baktığınız zaman son 2 senedir, 1,5 senedir Türkiye'nin yaşadıkları olayları komple bir sıraya dizdiğiniz zaman yani başka bir ülke olmuş olsa bitmişti.
Evet, evet.
Yani kolay şeyler değil atladıklarımız. Ben bunu o zaman da söyledim. Başımıza bir meteor düşmediği kaldı 15 Temmuz Gecesi de bunu yaşadık diyebiliriz. Ama Allah'a çok şükür ki güçlü bir cumhurbaşkanımız sayesinde bu olaylar ve milletimiz sayesinde, milletimizin iradesiyle bu olayları atlattık ve yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonra önümüz açık.
İnşallah.
İnşallah.
Tabii fuar hani yeni başladı. Satışlarınız oldu mu, işbirliğiniz oldu mu Özen Bey? Şu anda ne düzeydesiniz? Ben Evet, değil mi?
2-3 saat oldu. <laughs> Buradayız, oturuyoruz. Gelen gidenler var. Evet. Ağırlıyoruz. Fuardan yarın beklentilerimiz büyük inşallah.
Peki son olarak fuar alanı hakikaten çok güzel olmuş. Siz baktınız, gezdiniz mi? Nasıl buldunuz? Yani bizim de inşallah böyle fuar alanlarımız olur, yapılıyor, yapılacaktır.
Bizim bunlardan daha güzel fuar alanlarımız var.
Evet.
Burası ne ki?
Evet.
Siz İstanbul'u gezmemişsiniz diyeyim.
Güzel. Ben hani fuar alanını beğendim ama inşallah hani genel konsept olarak burası da çünkü gelişen bir ülke. O anlamda söyledim. Ha.
Doğrudur.
İstanbul'un da güzel şeyleri var. Daha da iyi olacaktır inşallah.
Yo, bizim fuar alanlarımız gene daha iyi.
Hı hı.
Biz diyorum ya, Körfez ülkelerinin Avrupa'ya bakan yüzüyüz.
Yüzdeyiz değil mi?
Bunu unutmayalım.
Evet.
Ve İstanbul'umuz da çok çok güzel.
Ya biraz inşallah daha iyi tanıtırız değil mi İstanbul'u? Daha güzel gelirler. Peki.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.